Evet sevgili izleyicilerimiz e, LYS'ye girecek arkadaşlar, LYS sınavına değil. Anlatım bozukluğu var. Sizi denedim ve herkes eleştiriler yapmış. LYS'ye girecek arkadaşların stresini konuşuyoruz. Onlarla ilgili e, önemli bilgileri alıyoruz ve LYS'ye girecek arkadaşların depresyonunu konuşuyoruz. Ben evet. de benim zamandaki ÖSS'ye girerken çok büyük bir depresyon ee, geçirmişsin. Ve bu depresyonu kağıda dökmüşüm. Günlüğüme getirdim. Şimdi size o şiiri okumak istiyorum. Gerçekten günlüğün de. değil mi? Başka bir yere unutamam. Günlüğüm oldu. günlüğüm. Oya eski defter ya. Tabii tabii neler var bak. Bak işte, işte, işte ne yapıyorsan günlükten bir parça okuyayım. Merhaba. Ne yapıyorsun görüşmeyeli falan diye. Oo, <laughs> ooo. Kaçın. Eğletici günlük konuşması. <laughs> evet, bugünlerde benim kafam yine çok karışık. Bana yardımcı olur musun? Aslında şu an değil anladın öyle çirkin yazıyordum çok yani valla ya. yazıyordum bak şey abi çok büyük depres kimse derdini anlatamıyorsun günlükle bir şeyle yazarak an şiirimi okuyorum ÖSS müzik alalım biraz duygusal bir müzik var mı Onurcuğum? <laughs> güzel güzel. Gülmeyin oğlum güzel. Oğlum ciddi yakışın. Tamam ya. Üzümlenelim ya. Hayır yani. ilk kelimesinden itibaren saçma da o yüzden evet. Ama küçükken öyle biriydim yapacak bir şey yok. Otursam mı Yok oturmayayım. Ben kalkayım, biraz dolaşayım. Ama ders çalışmam lazım. Hiç içimden gelmiyor oysa. İçimden gelmiyor ama sınava da az kaldı. Son sınav derecesi nasıldı? Patlak. Evet evet. Ben oturayım da biraz fizik çalışayım. Kitabım nerede ya? Bulamıyorum. Heh buldum. Ya ama benim karnım acıktı biraz ya. Önce yemek yiyeyim, biraz televizyon seyredeyim, kafam dağılsın. Evet evet çok yoğunum, biraz kafamı dağıtmalıyım. Anne, ne yemek var? He güzel, ellerine sağlık anneciğim. <laughs> anne maçı açar mısın? Ya anne ne anlıyorsun şu Mario Mercedes'ten falan? O zaman Mario Mercedes Brezilya dizileri vardı. Annem, aferin oğlum, Otur böyle. Sene sonunda da sınava ben gireceğim. Sen otur böyle. Of anne ya çok yorulduk. Müzik niye durdu lan? Of ya anne çok yorulduk ya. Dinleyelim biraz dedik. Neredeydi benim fizik kitabım? Aa saat de çok geç olmuş ya. Ben yatayım. Yarın 500 sorusu çözer telafi ederim. Dün de öyle diyordum. Aman boş ver be. Bir kere giriyorsun şu ölümlü dünyaya. Bakın, gerçekten. şu an istediğiniz geyiği yapabilirsiniz ama ben binlerce öğrencinin şu an hislerinin tercümanı oldum. Binlerce öğrencinin Peki, bir şey hislerinin tercümanı bu... falan olmadı evet, yani. Olmadı şu anda. Binlerce öğrencinin Nasıl bir kafa karışıklığı? Öyle mi yapsam acaba? Yemek mi yesem? Yoksa bilmem hangi lirik tiyatro lan bu? Bu ne kodum <laughs> ya? <laughs> <laughs> bu ne saçma bir şey ya? Bir şey söyleyeceğim, bu hangi şiir akımı ya? Evet. Hani akım derken... <gülüyor> <gülüyor> Hayır, bak gerçekten ne hissediyorsam onu olduğu gibi kağıda dökmüşüm. Gerçekten çok zor bir dönem.